Merhaba arkadaşlar. Şimdi temel etek kalıbı. 38 beden üzerine bu çizim. Şu anda 38 bedenin formülünü veriyorum. Önce 38 beden hazırlıyorsunuz, çiziyorsunuz. Bunun da kopyasını alın. Sonra önce 38 bedeni çizin. Sonra da kendi ölçünüze göre de bu formülü kullanarak en yukarıdaki sayıları ölçülerinizi kullanacaksınız. Sonra söylediğim, yazdığım gibi tekrardan düz tutmamı istediler. Bütün formüller çok istendiği için hazırladım bu şekilde. Umarım kolaylıkla. Tabi gene aynı şekilde buradan başlıyorsunuz. Arka ortasından 38 beden çizerek bitiriyorsunuz. Bunun da ilk birinci video eteği nasıl çizildi tek tek anlattım. Önce 38 bedeni çizin, sonradan da kendi ölçünüze göre kalıpları ve annenize, kızınıza, arkadaşınıza dışarıya dikiş dikerken kendi ölçülerinize göre, kendi ölçülerine göre ölçü alarak çizebilirsiniz kalıplarınızı. Sıfırdan etek çizimi. Bunlarda hiç prova gerekmiyor. Kendi ölçünüzü kullandığınız zaman.